Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege yöresinde, hatta e, Antalya yöresinde de e, tabii merkezi Ege yöresi olmak üzere koruk şerbeti tarifini vermek istiyorum. Koruk şerbeti Ege yöresinde kesinlikle olmazsa olmaz. Hatta kahvelerde bile soğuk içecek olarak e, bulunan bir içecektir, soğuk içecektir. Yaz aylarında, yazın bu sıcağında özellikle bizim orada kar helvası ve koruk suyu şerbeti çok meşhurdur. Bunun e, yapılışını anlatmak istiyorum. Efendim kızım,
Sen ne diyorsun?
ben koruk şerbetini anlatıyorum. Yardım edecek misin bana?
Yardım edin.
Gel bakalım o zaman korukları ayıklayalım önce. Önce korukları ayıklıyoruz.
İçini mi?
Evet. Ondan sonra bu korukların suyunu çıkaracağız. Bu e, suyunu çıkardıktan sonra birazcık şekerle tatlandırıp içine buz da atıp böyle buz gibi bir içecek elde edeceğiz.
Suyunu mu?
Senin çorbanı da yapıyorum aynı zamanda. Bu korukları ayıkla o zaman sen.
İçine atayım.
Henüz atmıyoruz. Önce korukları ayıklayacağız. Sonra korukları daha sonra yıkayacağız. Çünkü şimdi bu korukları bu şekilde yıkarsak aralarındaki e, tozu, toprağı ya da ne bileyim yani pislikleri çıkarmamız mümkün olmaz.
Oo, çok
Önce bunları ayıklıyoruz. Ondan sonra ayıklanmış halde tane şeklinde bu şekilde tane şeklinde yıkayacağız bunları. Hiç e, toz, kir bir şey kalmasın üstünde diye. Ayıkla bakalım sen de. Aferin. Koparamadın mı?
Kabuk.
Kabuk mu? Kopar, ayıkla bakalım hadi sen de. Önce bunları ayıklayalım.
Kabuk bir tane.
Evet. Bunu alayım. Çöpe atayım onu. Daha sonra ben bunları yıkayıp temizledikten sonra az miktarda olduğu için biz bunu Ege bölgesinde e, çok fazla yaparız. Yani kazanlarla nar ekşisi yapılır gibi biz de Ege bölgesinde koruk ekşisi yaparız. Koruk suyundan ekşi yaparız. Onu şişelere e, kaldırıp şişelerde saklarız ve kış boyunca e, koruk suyuyla ekşi kullanılması gereken her yerde biz koruk suyu kullanırız.
Koruk suyunu yapmak biraz daha e, hani şerbetini yapmaktan farklı. Koruk suyu yaparken onu kaynatıyoruz ama şerbetini yaparken az miktarda da bu şekilde e, pazardan koruk alıp e, ya da bahçenizde varsa toplayıp bunu ezdikten sonra katı meyve sıkacağından sıkıp e, bu şekilde de koruk şerbeti yapabilirsiniz. Şimdi aşamalarını ben size göstermek istiyorum. Maşallah. Koruklar da, bu koruklar daha sonra e, üzüm oluyorlar. Üzüm olmadan önce asmalarda çok fazla üzüm olduğu zaman onları hem seyreltirler, böyle e, korukları aralarından alırlar ki e, kalan üzümler daha iri, daha güzel olsun diye. O yüzden korukları bu şekilde alırlar aralarından ve bunlardan da koruk suyu yaparlar.
Ama ben çok güçlüyüm.
Evet, benim kızım çok güçlü. Bütün korukları ayıkladı benim kızım. Ayıklıyor daha da bak. Hepsini, salkımın tamamını ayıklamış benim kızım. Sen kanalımıza hoş geldin dedin mi?
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz bugün onu da söyle istersen.
Bu içine kaptıya koyuyoruz.
Katı meyve sıkacağına katıp oradan sık sıkıyoruz değil mi?
Hı hı. Tıkaralama. Tıkaralama yapıyoruz.
<laughs> Tamam. Ondan sonra şerbetini yapacağız. Sen içecek misin?
İşem.
Tamam.
Çok severim içer.
Çok seversin. Evet, benim kızım çok sever. Benim kızım, torunum, benim yaptığım her şeyi çok seviyor zaten. Öyle değil mi Eva?
Hı hı.
<laughs> Dedi.
Bu teyze mi konuşuyor?
Teyze konuşuyor.
Benimle mi?
Hı hı, senin teyze seninle konuşuyor. Sen ne yapıyorsun diye sana soruyor. Sen ne yapıyorsun?
Mama yapıyorum.
Mama.
Mama burada tabii ki.
Evet, mama orada sana çorba yapıyor.
Ama ne? Baksana. Kurkuru gibi yapıyor kendini.
Öyle mi yapıyor?
Hı, bunlar bitti.
Çorba kaynıyor. Tamam, onu alalım. Al sen şimdi bundan devam et. Bunu ayıkla.
Ama bu çok eski.
Ben senin çorbanı kapatayım. Çorba pişti.
Değil mi?
Evet. O korukları ayıkla ondan sonra. Önce görevini tamamla.
Ama onu
Efendim.
sonra.
Evet, şimdi koruklarımızı katı meyve sıkacağımıza atalım.
Ops.
Tamam, o kadar yeterli.
O kadar yeterli değil.
Evet, onu kapat.
O girmiyor.
Çünkü, çünkü bak bunun burada şurada bir yeri var. Ona göre girmesi gerekiyor. Şöyle. Şunu ç- çalıştıracağız şimdi. Korktun mu? <laughs> Tamam, yanındayım zaten.
Nerede kal?
Korkma.
Nerede?
Bak burada suyu aktı. Bunun içine bak bu kadar su oldu. Göstereyim mi? Bardağa dökelim bakalım. Dur. Dur orada. Dur, onu bardağa dökelim. Dök bakalım bardağa. Ne güzel olmuş, değil mi? Dur, dur.
Nasıl tutayım?
Bak. <laughs> Bana sarılıp öyle mi şey yapacaksın?
Hı hı.
Ama bak suyu buraya geliyor. Posası buraya geliyor. Bu o yüzden böyle ses çıkarıyor. Korkmana gerek yok. Şimdi bu şekilde bu suyu oldu. Bunu bütün korukları sıktıktan sonra bir kavanozda bunu e, bekletelim akşama kadar. Posası dibine çöksün. Gene de bunun içinde posa kaldıysa.
Anneanne, ben yemek istiyorum.
Tamam.
Ama
Tamam. Ben yapayım o zaman bunları. Sen oyna.
anneanne, şimdi limon suyunu dökeyim mi?
Efendim? Limon suyunu mu dökeceksin?
Hı hı.
Ben döktüm. Çok güzel oldu. Rengi harika. Yemyeşil.
Sen bir daha yap, ben gelirim.
Devamında. Tamam. Diğer aşamaları da tekrar Şimdi görürüz.
Hemen görürüz.
Bütün koruklarımızı sıktık. Şuna fazla geldi. Ben hepsini biraz daha büyük olan bardağıma boşaltıp bunu bu şekilde tortusu çöksün diye bir iki saat bekletmek istiyorum. Tortusu çöktükten sonra diğer aşamayı tekrar görelim. Evet, şimdi bu konuda ben size bir şey açıklamak istiyorum. Bakın, e, katı meyve sıkacağından tortularını bir tarafına atıyor, e, suyunu bir tarafına atıyor. Şimdi biraz önce Yaptık. Şu anda tortuları çökmeye başladı. Şu kadar katı meyve sıkacağından bir kilo koruktan bu kadar su çıkmıştı. Ben de inanamadım ne kadar az diye. Sonra tortularını temizlemek için kaldırdığımda bir de baktım ki bakın daha e, şu haznesine tortularını atmış.
Bu bana küçük mü?
Bunu ben e, sıkacağım şimdi. Bunu da e, bir bardağa alacağım.
Anne bu bana küçük mü?
O senin bebeklik çoraplarını nereden buldun?
Ama büyük.
Şimdi bunu da sıkacağım. Bu da tortusu çöksün diye bekleteceğim onu da.
Büyük.
Evet, şimdi e, sabah koruklarımızı sıktık. Onun hepsini, koruk sularını e, bir sürahiye doldurduk ve bundan koruk şerbeti yapacağız şimdi. Bundan koruk şerbeti yapmak için bakın görüyorsunuz, e, beklettim. üç saat, üç dört saat bekledi. Tortusu dibine çöktü. Şu üst kısmı kullanılacak olan kısım. Bunu şerbet yaparsak bu şekilde kullanabiliriz. Eğer ekşi olarak kullanacaksak bunu kaynatmamız gerekir. Onu ayrı bir videoda tekrar gösteririm. Şu anda tortusunu kaldırmadan şu kadar yeterli. Çünkü e, koruk ekşisi çok keskin bir ekşi. Bu kadar yeterli. Onun içine su ilave edip buz ilave etmemiz lazım. Evet, şimdi bunun içine benim bardağım büyük olduğu için dört tane şeker ilavesi yapacağım. Şekeri karıştırmamız gerekiyor. Şeker erisin. Üzerine soğuk suyumuzu ilave edelim. Ve de buz. Üçüncüsü <laughs> girmeyecek sanırım. Nane ile süsleyip bu şekilde soğuk bir içecek elde edebiliriz. Söylediğim gibi Ege yöresinde bu koruk ekşisi, koruk e, şerbeti kesinlikle her yerde soğuk içecek olarak ikram edilir. Yöresel bir içecektir zaten. Denemek isteyenlere afiyet olsun.